Şimdi Ahmet kardeşimle beraber size hemen hemen Türkiye'de pek bilinmeyen, pek de yapılmayan ama yurt dışında çok rağbet gören dondurma yapacağız.
Farklı.
Ama ne dondurması, ne dondurması Ahmet abi?
Deve sütünden dondurma yapacağız.
Deve sütünden dondurma yapacağız. Şimdi ne yapacağımızı anlatalım. Sütümüzü koyuyoruz şimdi.
Deve sütümüzü
Koyduk. Güzelce ocağımızın altını yakacağız. Yaparken bir püf noktası var.
şimdi
Biliyorsunuz dondurmada muhakkak ne kullanılır?
salep, orijinal salep, piyasada satılan saleplerin içinde nişasta bazlı bazı karışımlar olduğundan dolayı gerçek deve sütü ya da gerçek dondurma yapma şansımız olmuyor.
Heh. Olmuyor. Neden?
Olmadığı için en kaliteli ve özünde yapılmış, değirmende öğütülmüş salep kullanmak gerekiyor.
Evet. Hakiki salep bulmak lazım.
Salep.
Yalnız bu salebi de dondurmaya katarken bir özellik var. Dondurmacılar bunu pek size söylemezler ama Ahmet kardeşim şimdi onu bize söyleyecek.
Evet.
Nedir özellik?
Direkt katıldığında toplulaştırma, toplaşma ve irileşme içinde pütürleşme meydana gelir. Onun için burada yapacağımız şey belli bir miktar şekerle önce karışımını yapacağız. Yaklaşık 3 litre sütümüze burada
Yaklaşık 3 litre sütümüze ne kadar şeker koyacağız? Kaç bardak şeker koyacağız?
yaklaşık bir bardak karışım için şeker koyacağız.
Peki, karışım için şeker koyacağız.
Bunu ayarlıyoruz.
Evet, bir bardak kadar.
Yaklaşık bir bardak koyduk.
Yani salebi karıştırmak için bir bardak kadar toz şekerin içine her litreye sevgili seyircilerim, her litreye göster Ahmet Bey.
Evet, salebi bir bardaklık şekeri koyduk. Koyduktan sonra
Böyle salep koymamız lazım.
yaklaşık 10 grama tekabül ediyor.
10 gramı tekabül. Şimdi bunu da şekerle karıştırıp koymamız. Bizim 3 tane olduğu için 3 litre olduğu için 3 tane, 2, 3 taneyi karıştırdık.
1, 2, 3.
Karıştır şimdi abi onu.
Şimdi bunu şekerle birbirlerine karıştırıyoruz.
Tamam.
Amacımız burada salebin direkt süte mani olmak.
Topaklanmasına mani olmak için böyle yapıyoruz. Tamam. Tamam.
Bunu karışımını yaptıktan sonra bizim sütümüzün kaynamasını bekliyoruz.
Bunun için onun içine yavaş yavaş karıştıra karıştıra koyacağız.
Evet, karıştırarak bu karışımı, yapmış olduğumuz şekerli salep karışımını içine döküyoruz.
Bunu koy.
Ve kaynamayı dibi tutmayacak şekilde devamlı karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Ve bu zaman içinde kaynadıktan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Dondurma kıvamına hemen hemen gelmek üzere ve mevcut olan bu karışımı şu anda soğuttuk. Dondurucuya götürüp yerleştireceğiz ve ara ara gidip karıştırarak dondurma kıvamına gelmesini sağlayacağız.
Sevgili kardeşlerim, dondurmamızın özelliği 5 ile 6 saat kadar buzdolabının dondurucu bölümünde ama her saat başı çıkarıp karıştırmak kaydıyla oluyor. Ahmet kardeşimiz bizi o işte görevlendirdik. Biz başka hastalarımıza gittik. Başka çekimlerimizi yaptık. Sağ olsun bizim yerimize devamlı karıştıra karıştıra böyle mucize bir dondurmayı yapmış kardeşim. Hakikaten mucize diyorum. Hiçbir yerde böyle sağlıklı dondurmayı bulamazsınız.
Şimdi evet hocam.
Ahmet Bey, deve sütünü bazıları diyorlar ki kaynattığın zaman kesilir diyorlar.
Şimdi hocam kaynattığın anda beklettiğin zaman karışımı devamlı karıştırmazsan kesilme yapar.
Sevgili seyircilerim, yani deve sütünü kaynatırken başında duracaksınız. Devamlı böyle böyle karıştıracaksınız. Öyle mi Ahmet Bey?
Evet, evet, devamlı karıştırdık.
Tamam.
Hiç boş durmadık.
Hadi şimdi dondurmamızı gel dondurmam kaymak.
Yiyelim.
Yönetmenim de aklı fikri yemekte olduğu için. Hayır yemeyeceğiz. Böyle göstereceğiz sadece yönetmenim.
Gösterip gidelim, öyle yapalım.
Evet, gösterip gideceğiz. Evet, dondurmam kaymak. Yemesi sevap. Buyurun sevgili seyircilerim. Deve sütlü dondurma hiçbir yerde bulamayacağınıza Türkiye'de yapan var mı Ahmet Bey?
Türkiye'de duymadım hocam. Deve sütünün kilosu şu anda 200 lira.
Kiloyla değil, litreyle.
Litresi, pardon, litresi 200 lira.
Ben bu işin mimarı, esas görünmeyen kahramanı bacıma hediye ediyorum. Önce bacım yiyecek bunu.
Ben iyi istemem.
Bu evin mimarı bu bacımdır.
Siz buyursaydınız doktor bey.
Bütün Ahmet kardeşimin her türlü arkasını toplayan, her şeyi düzenleyen bu bacımdır. Allah razı olsun.
Sağ ol, eksik olmayın.
Bu dondurmada da onun çok büyük emeği var. Abi gel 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 şuraya bir gel.
Eksik olmayın doktor bey.
Nasıl tanıştınız?
Tanışmam teyzemin sayesinde oldu doktor bey. O vesile oldu.
Ha. Ha. Yani görücü usulü oldu.
Geldiler bak görücü usulüyle.
Çok doldurdum.
Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah mesut etsin, Allah mutlu etsin.
Tabii görücü usulüyle. Amin amin.
Hadi buyurun biz dondurmaları yiyelim.
İnşallah. Hı hı, sağ ol.
Denizli'den, Sarayköy'den bizi misafir ettiği için Ahmet kardeşime, eşine, kızımıza çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Allah'a emanet olsunlar.
Sizler de eksik olmayın doktor bey.
Allah bu güzelliklerini daim etsin inşallah.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.